Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu tabii ki.
Kim abi?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür.
Murat Kurum kim ki?
Murat Kurum kim ya?
Kim yani?
Murat Kurum önce yaptırdığı TOKİ'nin milleti mağdur etmiş. Önce TOKİ'leri bir temsil şey yapsın.
Depremde sattıkları imar barışıyla milleti perişan etti.
İmar hakkı verdi, imar barışı.
Depremde sattıkları çadırların hesabını versinler. Şimdi İstanbul'daki vatandaşları depremden koruyacakmış. Hadi canım. Hadi canım.
Teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ee, şehri güzel yönetiyor. Güzel projeleri var. Yarım kalmış projeleri devam ettiriyor ondan dolayı.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden? Çalıştığı için.
İmamoğlu tabii.
Çalışıyor, çalışıyor. Öbürküler gibi yatmıyor. Öbürküler gibi e, cebe koymuyor. Hep cepçi öbürküler. İmamoğlu dürüst bir adam.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Söylenecek çok şeyler vardı, artık susuyoruz yani.
Nasıl düzelecek cennet vatan? Çoluk çocuğa nasıl bir Türkiye bırakacağız?
Bırakamıyoruz maalesef Suriyelilerden, Afganlardan dolayı. Kendi ülkemizde mülteci olduk. Söylenecek çok sözler vardı, söyleyemiyorum. Ama e, benim tarafım Ekrem İmamoğlu'ndan kaynaklı. E, inşallah seçim herkese hayırlı olsun. E, görenleri, gelenleri de görüyoruz sağ olsun. Mülteciler sayesinde hepimiz kendi ülkemizden yakında e, topraklarımızdan kovulacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı topraklarda maalesef yabancı olduk. Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Çünkü Murat Kurum'un daha önce yaptıkları icraatları ortada. Sadece bakanlık yaptığı dönemde deprem süresince hiç, nasıl bir faaliyet gösterdiklerini biliyoruz.
İmar barışı verdi abi, ormanlarımız yandı.
İmar barışı yüzünden bütün bir ülkenin başına gelen sıkıntı. O imar barışında yaptıkları kaçak binaları şey yaptılar, sonra depremde yıkıldı.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
Abi Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Abi neden Murat Kurum? Çünkü biliyorsunuz İstanbul'un kentsel dönüşüm sorunları var. E, kentsel dönüşümde e, bunu en iyi çözecek de yine Murat Kurum'dur.
Nasıl deprem bölgesinde çözebildi mi?
E, deprem bölgesi niye çözemedi? Çözdü abi. Niye çok yerler çözdü.
Yok, imar barışını Kurum verdi. Kurum ve şu anki Cumhurbaşkanı verdi.
Ki kim verdi abi?
Nasıl abi?
O zaman bakandı.
İşte imar barışını kim verdi abi o zaman?
Bakandı. E, abi o zaman iktidardaydı yani. Bakan da adam. Yine kendileri yaptılar tabii hükümetin desteğiyle, Cumhurbaşkanımızın desteğiyle birlikte.
İşte neden elli bin, elli bin insanımız öldü abi orada?
Abi onu ben bilemem, bunu yaratan bilir. E, e, yaratan bilir abi.
Yaradan niye bilecek abi?
Bak yolda yürüyüp düşer gideriz.
Niye yaradan mı öldürdü onları abi?
Yok estağfurullah. Deprem öldürdü. Doğru mu?
Ee, Allah niye suç iftira atıyoruz ki abi?
İftira kesinlikle Allah iftira.
Allah Azze ve Celle münezzehtir.
Elhamdülillah.
Tövbe tövbe.
Çünkü Allah'ın verdiği canı Allah almadı abi.
Abi aman aman abi dinden çıkarız. Tövbe tövbe.
Yok abi.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden İmamoğlu? İmamoğlu'nun geçmişi en azından temizdir. Çalmıyor, çırpmıyor. Temiz, onda İmamoğlu, evet.
Murat Kurum mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
E çalışıyor adam. Çalışıyor.
Çalmıyor, çırpmıyor diyorsun.
Ee, öyle değil mi?
En büyük abi icraat çalmamak.
Öyle.
Çaldırmamak.
E, kurum ne yaptı abicim?
İmar barışı verdi, ormanları yaktı, uçak bulamadı.
Ee, e daha nasıl şey olacak? E,
Ama hala kurum diyenler var abi.
E, derler abi çünkü tuzları kuru. Avantajları var. Beklentileri var.
Nasıl Kanal İstanbul yapılırsa Katarlara verecekler mi arsaları?
Neyle yapılacak abi? Neyle yapılacak? Söyler misin neyle yapılacak? Var mı bütçen? Satılacak bir şey kalmadı.
Nasıl yok?
E, araçların çoğu satıldı, kalmadı. Neyle yapılacak bunlar? Demek yani bunun için boş hikaye.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hadi sağ olun.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem mi baba?
Ekrem Baba, teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi. Kurum mu?
Ekrem.
Teşekkür ederim. Bir şey soralım acaba? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu tabii.
Neden İmamoğlu?
He?
Neden İmamoğlu?
Ya adam yapıyor yani, çalışıyor yani. Gerçekten yapıyor. Yani dediklerini yaptı yani şimdiye kadar.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi. Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
<laughs> O iyi yapıyor.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem, Ekrem. Kim abi?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Ekrem. Ekrem Başkan.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum? Neden Kurum?
Ya öyle.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu.
Evet. E, tabii ki Ekrem İmamoğlu ya.
Neden İmamoğlu abi?
Abicim yaptığı iş tabii bu kadar şeye karşılık, yani engellere rağmen bu kadar iş yapıyor. Bir de engel olmasa neler yapar bu adam, düşün artık. O şeyi de, kurumu da gördük. Yaptığı işleri de gördük daha önce. yirmi yıldır da görüyoruz. Onun için Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu ya. Ne demekmiş?
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Geçen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Başkandır ya. Bizim başkanımız o.
Teşekkür ederim. Dikkat et kendine. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Sevdiğim için.
Bir şey soralım mı acaba? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü çok güzel hizmetleri oldu bence ve hak ediyor. Kesinlikle bence tekrar o kazanmalı yani.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
He?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden olacak? Hırsızlardan belki kurtuluruz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Ondan başkası yapacak kimse yok abi, ya.
Abi Sence hangisi?
Teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Seviyoruz onu. Çok seviyoruz. İnşallah kazanır.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abla?
Bence de daha iyi de daha çalışıyor. İstanbul.
Nereden geldik? Hangi ülkeden geldik?
Ben İranlıyım ama burada yaşıyorum.
İranlısınız.
İran çok kötü, fena.
Neden gitmiyorsunuz ülkenize?
Ee, Yok yok, ben burada yaşıyorum.
Gezmeye mi geldik yoksa? Kaç yıldır yaşıyorsun?
yirmi dört sene.
yirmi dört senedir.
Evet.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öyle.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu tabii ki. İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Aynen. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum abla?
Güvenilir. Önce güven veriyor.
Nasıl veriyor mu güven?
Bence veriyor.
İmar barışı verdiği deprem bölgelerinde elli bin insan öldü. O güveni sağlayabildi mi?
Bence sağladı.
Ama elli bin insanımız öldü. İmar, imar barışıyla.
Peki onun güvenli ölen insanların yani kaderin ne alakası var? Ben onu anlayamadım. Nasıl bağdaştırdı? Evet.
Kim? Allah'ın suçu mu o?
yani deprem...
Allah'ın suçu mu? Allah mı öldürdü oradaki insanları?
Ben bu soruyu gerçekten böyle sorduğunuz için ne cevap versem vereyim sizi tatmin edemeyeceğim.
İmar barışı çürük binaya kim dedi otur dedi. Allah öldürmedi. Allah münezzehtir.
Ben de size diyorum ki bazı şeyler sebeptir, kaderdir.
Allah, Allah Azze ve Celle sebep olamaz. Allah'a suç atmayalım. Arkadaşlar Allah kimseyi öldürmez. Allah kimseye zulüm etmez.
Aynen öyle.
Allah kimseye zulüm.
Aynen. Allah İnsan insan insana zulüm yapıyor.
İmar barışını kim verirse o yaptı. Heh.
İnsan insana eziyet yapıyor.
Allah kimseye öyle iyidir ki, öyle temizdir ki kötülemeyelim abi.
Yok bu ne olur şu Allah'a her şeyi alet etmeyin.
Hayır.
Vallahi şu Allah'ın bu milletten çektiği kadar hiç kimse çekmedi. Yazık ya şu Allah.
Tamam, ben bu konuşma için bulunmak teşekkür ederim.
Bir dakika sana bir şey söyleyeyim.
Öyle şeylere girmeyelim.
Bir dakika sana bir şey söyleyeyim.
Öyle şeylere hiç girmeyelim.
Şu Allah'a yazık ki siz bu Allah'tan ne istiyorsunuz bacım?
Ben polemiğe girmeyi sevmiyorum. Hiç hoşlanmıyorum. Hoşlanmıyorum. Polemiğe girmeyi sevmiyorum.
Ama Allah karıştırmayın abla.
Ne bu Allah çok ne istiyor?
Tamam, teşekkür ederim.
Her şeyi Allah'a alet etmeyin ya.
Çünkü bakıyorum ne söylersem söyleyeyim ee, bazı şeyleri değiştiremiyorsun.
Beyin var, beyin var. Allah Allah beyin vermiş, düşünce vermiş.
Teşekkür ederim.
Düşüneceksin ona göre Allah'a her şeyi alet et.
Tabii ki siz de çok, siz de düşün, hepimiz düşünelim.
Lütfen Allah'a her şeyi alet etmeyin ya.
Teşekkür.
Nedir ya bu Allah'ın bunlardan çektiği ya? Her şeyi Allah'a alet ediyorlar kardeşim ya.
Aç kalıyorlar Allah'ın suçu. Susuz kalıyorlar Allah, işsiz kalıyorlar Allah'ın suçu. Ya bu paralar Allah'ın cebine mi gidiyor kardeşim, yapmasınlar ya. Bunlar nerede yaşıyor? Hangi ya gerçekten ben bunları izledikçe dinledikçe çıldırıyorum.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ey, tabii ki İmamoğlu, kurban olayım ben ona. İyi ki var, iyi ki var, iyi ki var.
Ben İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Çok şey yaptı ve yapacağına da inanıyorum.
Sen abi?
İmamoğlu.
Başka
İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum?
İyi adam.
Çok iyi adam diyorsun. Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Yani şey, Murat Kurum'da şey var. Koca devlet arkasında. Bir de algıyla şey yapıyorlar. Yönetiyorlar yani. Varmış gibi, miş gibi yapıyorlar. İmamoğlu'na da baskı var yani.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Neden Kurum abi?
Abi inadına Kurum be.
Niye abi inadına Kurum?
Bu İmamoğlu'nun e, tepki olaraktan veriyorum.
Ne yaptı abi İmamoğlu?
Hiçbir bok yapmadı ki abi.
Hiçbir proje yapmadı mı abi?
Abi ben göremedim be. Gören varsa söyle, yüz kağıt vereyim adam başı. Her yaptığı proje.
Ama web, Web sitesinde var abi diyor, yüz günde yüz proje yaptım diyor.
Ben hayal, ben bekar adamım. Ben hayalimdeki kadını her gece Madonna olarak görüyorum ama yatağımda kimse yok. İmamoğlu da aynı benim gibi boşa fişek sallıyor.
İmamoğlu Murat Kurum mu? Sen.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmam İmam.
Murat. Ekrem İmamoğlu Murat Neden İmamoğlu?
İmamoğlu. Ya çünkü zaten hani adam her şeyi yapmaya çalışıyor. Hiçbir finansal özgürlük verilmediği halde. Şimdi boş vaatlerle de doldurmaya gerek yok yani. İmamoğlu'nun şu andaki her şeyinden memnunuz. Hani kimse hiçbir şey yapmıyor dedi de adam yapıyor yani.
yüz günde bu yüz proje yaptı.
Ya ben ona inanıyorum hani burada hani yapmadı falan, anaokulları açması, annelere süt vermesi, yani her şeyinin farkındayım, ben çok seviyorum zaten aynı <laughs> köydeniz. Evet. O yüzden İmamoğlu.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum ciğerim.
Neden Yay, Kurum abi?
Yayınla bunu ama.
Söz yayınlayacağım abi.
Ekrem İmamoğlu geldi, ne yaptı bize?
Ne yapmadı abi?
Ne söz verdi, ne yaptı? Hiçbir şey yok. Sıfır oğlu sıfır.
Hiçbir şey görmedim abi.
Ne gördüm ya?
Paralarını çekip aldı. Du, dul karıların Yatırılan paralarını aldı.
Sosyal yardımlar hepsini kesti geldi yani.
Yani.
Devletin verdiği sosyal yardımları kesti.
Evet, evet.
Ama İmamoğlu'nun gücü değil ki o. Kesemez.
Büyükşehir Belediye'nin verdiği yardımları kesti.
Ha, İ B B'nin verdi. Neden yardım verdi?
Evet.
Ev var mı abi senin?
Benim ev var.
Kiracı mısın? Kendi evin var değil mi?
Ben kendim değil. Mahallede komşumuz Dulgarı onun yardımı kesti gelir gelmez.
Ama demek ki tarla vardır üstünde ya da ev vardır.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şeysi yok.
Senin görmediğin yok. Sana vermek istediği hiçbir şey yok.
Yok la benim akrabam ya, ben biliyorum ya.
İyi de listede çıkıyor abi orada. E-Devlet'te çıkıyor.
Hiçbir şeysi yok.
Hiçbir şeysi yok.
Kocası
Emin ol bak, kocası da kalp hastalığından öldü.
Abi hiçbir şey olmadığı zaman veriyor.
Sadece kocasının mağduran bir emekliliği var.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yorum yok abi.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani çünkü memnunum yaptıklarından dört sene boyunca.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi İmamoğlu çok şey yaptı İstanbul için ya. Kesinlikle Kurum.
İstanbul muradına erecek.
Kurum şey. Kurum mu abi?
Tabii.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü o çok sevimli.
Teşekkür ederim. Çok, sağ olun.
Çok çalışkan, dürüst ve de Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öteki seçilemez. Kurum o çünkü.
Çok sağ olun abla.
Bak ne diyeceğim. Kurum ne biliyor musun kurum? Ne?
Sobadaki
Sobanın içindeki yaktığımız isler, ziftler.
Evet abla.
Ben öyle bir soyatlıya.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen?
Daima.
Ekrem İmamoğlu.
Aynen. İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum.
Siz ablam?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Efendim abla.
Sonuna kadar İmamoğlu.
Kim abi?
Sonuna kadar İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Allah ikisinin canını alsın. Boş ver.
Kim abi?
İkisinin de Allah canını alsın.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Sen abim?
Trabzonspor.
Trab- ama ikisi de tra- şey pardon Ekrem İmamoğlu Trabzonlu. Kurum Ankaralı.
Olsun. Geçen Ekrem'e verdik, bu sefer Kurum'a verelim. Bakalım.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Türkiye yeterince kamplaştı. En azından yerelde artık yeter yani. Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Neden? İsrafı önledi. Neden? Çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle. Seçildiği akşam bir söz söyledi. Hak yemem, hakkımı da yedirmem. Bu benim için bir kriterdir.
Eğer hak yemeyen hakkını da yedirmiyorsa o insan benim için dürüsttür. Yeter ki Türkiye, bu ülke hepimizin. O kadar kutuplaştırıldık ki yani bendensen iyisin, benden değilsen teröristsin, P K K'lısın, FETÖ'cüsün. Artık yeter yani. Bu, bu ülke nereye gidiyor? Biz hepimiz kardeşiz. Hepimiz bu coğrafyadayız. Hepimiz aynı bayrağın altındayız. İstiklal Marşı hepimizin. Türk bayrağı hepimizin. Bu ülkenin bütün toprakları hepimizin. Ama kutuplaştırıldık, ötekileştirildik. Ya nedir yani bu, bu kadar ne? Bu hırs ne? Bugün biz varız, yarın olmayabiliriz. Ama bu ülkeye, bu vatana bırakacağımız en güne, en güzel eser birlik ve beraberliktir. Biz Çanakkale'de, biz işte Sakarya'da, Dumlupınar'da biz bunları hep beraber kazanmadık mı? Niye bu kadar kutuplaştırılıyoruz? Niye bu kadar ötekileştiriliyoruz? Yazık değil mi bu ülkenin insanlara, şu gençlere yazık değil mi? Gençler şu anda üniversitelerde üniversiteyi donduruyorlar. Neden? Bu pahalılıktan, bu hayat pahalılığından. Gelin bunlara bir çözüm bulun. Gelin bunları yapın. Sadece koltuklarını pekiştirerek sürekli aynı şekilde o koltuklarda durmayla bu işler olmaz. Gel, gelsinler şurada vatandaşı, herkesi, esnafa gelsinler. Ben de bir esnafım. Geziyorum, bütün herkesi geziyorum. Artık kiralar nereye gitti? Bu ülke nereye kadar, bu gençler nereye kadar gidecek? Ve ne yapacak bu gençleri? Gençleri geleceğini göremiyorlar. Artık Ekrem İmamoğlu olsa tamam, çalışıyor, güzel. Evet, Ekrem İmamoğlu da bu ülkenin evladı. Murat Kurum da, diğerleri de, herkes bu ülkenin evlatları. Ama gelin birlik, beraberlik, en güzelini kim yapıyorsa, kim kim milletin hakkını yemiyorsa onun peşinde gidelim. Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Neden? Beyazıt Meydanı'nı ben görüyorum, geziyorum. Ya yirmi bir senede yapılmayanları şimdi Ekrem İmamoğlu'nda beş senede sen bunları niye yapmadın? Ya el insaf diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim abi. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Vallahi ben kırk beş senelik Bakırköylüyüm. yirmi beş sene AK Parti buraya çivi çakmadı. Ekrem İmamoğlu'ndan Allah razı olsun bak. Şu İstanbul Caddesi, şu İncirli Caddesi, şu Ray Sokak şeyin etrafında, e, Filiz Sokak Kartaltepe'de, Yeşilköy'de, ondan sonra Ataköy'de Ayanbaba Deresi etrafına. Tahmin ediyorum üç milyara yakın para harcadı Bakırköy'e. üç milyar ne demek biliyor musunuz? Bakırköy Belediyesi'nin üç senelik bütçesi demek. İlçe belediyesinin. Allah razı olsun diyoruz. Yolu açık olsun.
Seni de Ekrem İmamoğlu'na yazıyorum abi.
Yaz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi Ekrem İmamoğlu diyoruz ya.
Sen?
Ekrem İmamoğlu abi.
Sen kime?
İmamoğlu diyoruz abi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Eyvallah abi.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu'ndan başka adam var mı?
Teşekkür ederim. E- Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum kim ya? Toparını yıkandan bahsetmiyoruz mu? Bir toz kaparını yıktı. Bak ben buraya kiraya taşındım, sekiz lira kira veriyorum.
Sen Tozkoparan'da mıydın abi?
Anladın mı? Ben Tozkoparan'dayım, daha öyle olduğu gibi duruyor.
Nasıl o zulümün altında nasıl dayandınız abi?
Ya çöktüler, resmen çöktüler ya. Yani bir, yani şimdi küfür edeceğim de küfrün adı...
Adalet mi abi peki bu?
Adalet yok. Adalet şimdi ne, e, söylemeyeyim. Nezeti film lafı var. Onu ben söylemeyeyim. Anladın mı? Ama ben Ekrem İmamoğlu diyorum tabii ki.
Teşekkür ederim.
Kurum, Kurum her tarafı batırdı. Gelecek İstanbul İstanbul'da batıracak yani.